Herkese merhaba, ben Mirliva. Bugün Glorious markasının GMMK 2 isimli klavyesinin %65 boyutlusunu inceliyoruz. Klavye Türkiye'ye yeni geldi ve Türkçe dizilime gelmesi de çok güzel oldu. Kutusu oldukça güzel, sade, etrafında klavye ilgili bilgiler yer alıyor. Kutusundan klavye ile birlikte USB-C kablo, keycap çıkarıcı, switch çıkarıcı ve ESC tuşu çıkıyor. Klavyemiz %65 tipte, yani numpad ve F tuşları yer almıyor. Oyun oynamak için mekan sıkıntısı yaşıyorsanız veya mouse'a bol bol yer kalsın istiyorsanız benim de en sevdiğim layoutlardan birisi %65, bunu tercih edebilirsiniz. Klavye yaklaşık 1 kilo ve ağırlığı güzel hissettiriyor. Alttaki kaydırmaz pedlerle masada kolay kolay hareket etmez. Ayrıca yükseklik için de katlanabilir ayaklar mevcut. Ayaklar kapalı halindeki açısını ben çok beğendim. Klavyenin Türkçe tuş dizilimine sahip olmasının yanında en güzel özelliklerinden birisi de hot swap olması. Nedir bu hot swap? Klavyenin switchleri PCB'ye lehimli değil. Kolayca kutudan çıkan keycap ve switch çıkarıcı ile önce tuşu sonra da switch'i çıkarmak mümkün. Böylece klavyede farklı switch kullanmak isteyenler rahatça değişim sağlayabilir veya herhangi bir switch kaynaklı arıza durumunda sadece o switch'i değiştirebilirsiniz. Servise yollamanıza gerek kalmıyor. Alüminyum üst gövdesi kaliteli hissiyatta, klavyenin tuşları OEM profilde ve double shot ABS. PBT olması daha güzel olurdu ama dandik bir ABS hissiyatı vermiyor. Switch olarak sadece bu klavye serisinde özel olarak kullanılan Glorious Fox lineer switchleri var. 45 gram basım hissiyatlı switchler sert olmayan hızlı lineer switch seven kullanıcıları memnun edecektir. Ayrıca switchler fabrikada lube yani yağlanmış şekilde geliyorlar. O yüzden basım hissiyatları ve sesleri gerçekten iyi. Switch demişken burada bir araya giriyorum çünkü elimde yine Glorious'un farklı switchleri mevcut. Zamanının meşhur Panda switchleri ile ondan sonra çıkan Linux switchleri. Switch dünyasını takip edenler Panda switchlerinin namını duymuştur. Holy Panda adındaki switchler inanılmaz meşhurdu ve çok fazla klavye sevdalısı bu switchleri kullanıyordu. Glorious da benzer yapıda kaliteli switch yapmak için Glorious Panda'ları çıkardı. Hatta küçük bir olay da anlatayım size. Glorious bu switchleri ilk çıkardığı zaman ismi Glorious Holy Panda'ydı. Asıl Holy Panda switchlerini üretenler ve özellikle Reddit'teki mekanik klavye sayfasındaki kullanıcılar tarafından çok eleştiri gelince Glorious da Holy ibaresini çıkarmıştı. Bu da böyle küçük bir bilgi. Panda switchler tactile yapıda ve basım hissiyatları çok başarılı. Bendeki versiyon unlubed yani yağlanmamış olanı. Bunların fabrika çıkışı lubed yani yağlanmış olanları da mevcut. PC ve POM materyallerinden yapıldığı için kalite ve ses olarak çok başarılılar. 67 gram basım ağırlığı sunan bir yay da Panda switchlerde kullanılmış. Linux switchler ise lineer seven kullanıcılar için çıkarılmış. Yine Pandalarda olduğu gibi PC yani polikarbon ve POM materyalleri kullanılmış. Yay basım hissiyatı ise 60 gram şeklinde. Panda'da olduğu gibi bendeki versiyonda unlubed yani yağlanmamış. Hem Panda Switch hem Linux Switch ve tabii ki GMMK 2'yi satın almak için Sinerji'nin sitesine göz atmayı unutmayın. İncelemem için gönderdikleri için de buradan bir kere daha teşekkür ediyorum.
GMMK2'den devam edelim. Tabii ki olmazsa olmaz RGB ışıklandırmamız da mevcut klavyede. Beyaz renk ve şeffaf switch kullanımı ile klavyenin RGB'leri gerçekten çok hoş gözüküyor. Program üzerinden farklı renk seçenekleri, 18 değişik animasyon seçeneği de seçmek mümkün. Toparlamak gerekirse %65 formda Türkçe tuş düzeni, şık ve kaliteli yapısı, göz alıcı RGB efektleri ile güzel bir klavye olmuş GMMK 2. Umarım almayı düşünen arkadaşlara yardımcı olmuştur bu video. Tabii ki ses testiyle kapanışa geçiyoruz. Hoşçakalın.